Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla, Samimi Okur. Bugünkü videomuz birazcık kaos videosu olacak. Hazır mısınız? Instagram üzerinden size en nefret ettiğiniz kitabın, hani böyle insan olsa da gerçekten boğazlasam dediğiniz kitabın hangi kitap olduğunu ve nedenini sordum. Ve bugün gelen cevapları göz atacağız. Eminim aralarında sizi çok şaşırtacak kitaplar da var bu kitaplar arasında. İsterseniz daha fazla uzatmayalım ve videoya geçelim. Bu videoyu şöyle planladım. En nefret ettiğiniz kitapları ve nedenlerini sıraladım. Bazı nedenler çok fazla tekrar ediyordu. Hepsini tek tek almadım o yüzden. Türk Edebiyatı'na dair kitaplar da vardı. Bunlardan ikisi Ateşten Gömlek ve Felatun Bey'le Rakım Efendi'ydi. Ama bunların sebepleri yoktu. Sık tekrar edenleri aldım ama genel olarak sebepli olanlara bakacağız şimdi. Çok ilginç bir başlangıç yapacağız. Eminim bu videoya bununla başlayacağım hiç düşünmemiştiniz. Ama yazılan, sık yazılan ve en nefret edilen kitaplardan birisi olan kitap Beyaz Diş. Beyaz Diş'in çoğunun sebebi yazılmamıştı ama yazılan sebeplere baktığımda çoğunun öğretmen zoruyla okutulduğu için ya da küçük yaşta vahşetin var olduğu bir kitaba maruz kalma olduğunu gördüm. Yani dümdüz kitaba yönelik bir eleştiri yoktu bunlar arasında. Sadece yanlış okunan dönem ya da evet, yanlış okunan dönem vardı. <laughs> İkinci olarak yine genellikle sebebi yazılmamış ama o kadar sık yazılmıştı ki Gotikana. Ben bu kitabı okumadım. Çok ağır smut olduğunu biliyorum. Ve genel olarak sebebi yazılmadığı için bunun neden olduğunu anlamadım. Gotikana'yı sevmiyorsanız yorumlara neden sevmediğinizi yazarsanız bizi aydınlatırsınız. Teşekkür ederim. Şimdi üçüncü olarak çok sık tekrar eden bir kitap var. Bu kitaba dair bunu nasıl anlatacağım? Bazen bazı kitaplara yapılan eleştiriler çok örüntü gösteriyordu. Yani herkes aynı sebepten ötürü o kitabı yazmış. Onları tek tek ayrı ayrı almadım ama şimdi söyleyeceğim kitabın nefret edilme sebebi çok değişkenlik gösteriyordu. Herkes başka bir şey yazmış bu kitaba dair. Kitabın adı da Ateşpare. Ben bu kitabı okumadım. O yüzden burada yazılanlara karşı düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bunları da belirtirseniz sevinirim. Burada mesela birisi demiş ki Ateşpare çünkü çoğu Wattpad kitabında olduğu gibi bu kitapta da katil olmak havalı olarak gösteriliyor. Aydınlatınız. <laughs> Bir sonraki kitap hakkında birazcık uzun konuşacağım. Hazır mısınız? Kitap Otomatik Portakal. Çok fazla yazılmış. Ana karakterin inatla kötüye yönelip insanlara zarar vermesi ve kullandığı terimler. Bakın arkadaşlar, biraz detaylı anlatacağım bunu. Otomatik Portakal'ın ana karakterin ismi Alex. Alex iğrenç bir insan. Hakikaten suç dosyası çok kabarık. Aklınıza gelebilecek her türlü kötülüğü düşünen ve her türlü kötülüğü yapan bir insan Alex. Kitap bize klasik koşullanmanın insanlar üzerinde kullanılmasının neden etik olmadığını anlatan bir kitap. Burada yapılan şey şu. Alex o kadar iğrenç ve şiddete meyilli bir insan ki Alex'i alıyorlar, üzerinde bir tür deney yapıyorlar. Yaptıkları deney de şu. Alex'e bir mide bulantısı hapı verdikten hemen sonra şiddete dair görseller göstererek mide bulantısı ile şiddeti beyninde birleştirmeye çalışıyorlar. Bu işe yarar bir taktiktir. Evet, psikolojinin öğrenme boyutudur bu. Ama klasik koşullanma insanlar üzerinde kullanılmaz, etik değildir. Alex de zaman geçtikçe aklına ne zaman şiddete dair bir eğilim gelse midesi bulandığı için bu hareket davranışa dökemiyor. Yani otomatik portakaldan sırf Alex'i sevmediğiniz için nefret etmek hiç geçerli bir sebep değil. Alex'in sevilecek zaten hiçbir yanı yok. İğrenç birisi, rezalet ötesi birisi. Ama o kitaba da Alex gibi bir karakter gerekliydi ki klasik koşullanmanın insanlar üzerindeki etkisi anlatılabilsin. Yani kitapları okurken şu şekilde bir eleştiri yapın kendinizce. Ben bu kitabı sevmedim çünkü konusu bana göre değildi. Ben ana karakteri sevmedim çünkü ana karakter iğrenç birisi. Ben bu kitabın başarısız olduğunu düşünüyorum çünkü bana vermek istediği mesajı veremedi, bana geçirmek istediği duyguyu geçiremedi. Ben bu kitabın ana karakterinin başarısız yazıldığını düşünüyorum çünkü olay örgüsünün önüne ket vuruyor ya da hiçbir kişiliği yok ve biz bunun savrulup gitmesini izliyoruz. Bu karakterin yerinde bir başka karakter olsaydı da yine aynı kitabı okurduk. Bunların dördü dört farklı senaryo ve birbiriyle çok ilişkili değiller. Kitap okurken kitapları sadece okuyup geçmeyin. Sindirdim, ben bu hapı aldım, yuttum ve hayatıma devam edeceğim değil de üstüne düşünerek okuyun. Ben bu karakteri okudum. Bu karakter neden bu kitap için seçildi? Bu olay kitapta var ama bu olayın kitaba katkısı ne ya da yazar bu olayı neden kitaba ekleme ihtiyacı hissetmiş? Bilinçli okuyucu olmak önemli. Çok fazla konuştum, sonrakine geçiyorum. İçi Boş Yeminler. Bitmek bilmeyen saçma bir aşk üçgeni. İçi Boş Yeminleri okumuştum ve güzel gelmişti. Ama sonraki kitabı Karmaşık Bağlar bana çok can sıkıcı geldi. Çünkü gerçekten aşk üçgeni bitmiyor. O yüzden pek benim de aradığım kitap değildi. Doğmayacak Çocuk için Dua baştan aşağı rezil bir klasik, cidden çok kötü. Çok merak ettim böyle. Böyle denince çok merak ettim. Tüm Wattpad kitapları çünkü ergenlere hitap ediyor ve cringe klişeler var. Lütfen hepsi kapatılsın. Gümüş Yürek bir başka çok sık yazılmış kitaptan bahsedeceğim şimdi. Karantina çünkü çok uzatılmış ve bazı yerleri bana göre sürekli tekrarlanmış gibi. Bunu şaşırtıcı derecede çok fazla kişi yazmıştı. Hani çok uzatılmış ve sürekli kendini tekrar ediyor diye. Yine çok fazla yazılmış bir klasik vereceğim şimdi size. Buna da güzel bir eleştirim var. Bilinmeyen bir kadının mektubu. Bundan nefret edilmesinin sebebi olarak da hep ana karakter kadının aşık değil saplantılı olduğu yönünde. Kitapta size hiçbir noktada bakın bu aşktır demiyor zaten. Zaten bir saplantı okuyoruz o kitapta. Bazıları şöyle bir şey demiş. Bilinmeyen bir kadının mektubu çünkü bütün bir kitap boyunca mektup okuduk ve can sıkıcıydı. Bunu gayet anlarım. Herkese göre değildir mektup formatı. Ben severim, siz sevmezsiniz. Tamamen anlaşılabilir. Bir başka ateşpare yorumu gelmiş. Güçlü kadını yazmak için erkek karakterlerin zayıf kaldığını düşünüyorum. Bunu çok fazla kişi yazmış ya. Erkek karakterler çok sönük kalmış, güçlü kadın yapacağız diye erkekler çok zayıflaştırılmış falan diye. Bilmiyorum, okumadım da o yüzden ne söylesem yanlış olur şimdi. Yine çok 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 fazla yazılan bir kitap. Maça Kızı 8.
Kadına şiddet, psikolojik şiddet içeriyor. Parantez içinde 80 bölüm okudum, okumamış denmesin. Rezaletti. Maça Kızı 8'e dair gelen eleştirilerin hemen hepsi şiddetti. Şiddet, şiddet kelimesini içeriyordu. Ben hakikaten böyle bir şey var mı ya falan diye merak ettiğim için, çünkü okumadım kitabı. Birinin Maça Kızı 8'e o çıkartmaya bir sahnesini özetlediği bir çıkartmayı koydum. Sizce bu hangi kitaptır diye sordum. Ve okuyan herkes Maça Kızı 8 dedi. Dediğim gibi okumadım ben o kitabı. Okumayı da düşünmüyorum açıkçası. Next. Lordlar ve Varisler, çünkü fantastik bir evren vardı ama kendimi daha çok Yasak Elma'da hissettim. Yine ana kız, esas kızımız böyle iki erkek arasında kalıyor falan, seçemiyor bilmem ne. Bunaltıcı. Bir başka kitap yine çok fazla yazılmıştı. Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Çok küfürlü, ergence, sıkıcı. Ben bu kitabı okumak istedim. Çok merak ettim. Çünkü hani hakikaten kısa bir kitap, ne böyle, ne oluyor bu kitapta da bu kadar seviliyor diye. 20 sayfa falan okuyabildim. No. <laughs> No. Çok sık yazılan kitaplardan birisi Fantom Etkisi. Fantom Etkisi'ne dair gelen en önemli eleştiri, en net eleştiri de karakter odaklı hep. Genel olarak insanlar karakterlerin bir kişiliği olmadığından yakınıyor. Yani hepsinin ilginç bir arka plan hikayesi var. Evet ama karakterlerin belli kişilikleri yok. Bir başka kitaba geçiyorum. Çarpık Aşk, Çarpık Nefret çok sık yazılmış. Çarpık Aşk'ı birisi demiş ki yazar bu klişeler tutuyor, ben bunu yazayım da satsın kafasıyla yazmış gibi. Bir başka kitaba bakıyoruz. Babaya Mektup. Çünkü mektubu yazan çocuk çok mıy mıy. <laughs> Kafka bunu görseydi çok üzülürdü. Çok üzülürdü. Kahrolurdu ya. Bir hafta yemek yiyemezdi yani. Allah'tan duymuyor şu an. Bir sonraki, çok nefret etmiyorum ama Dava kitabı geldi aklıma. Okuduğumda belirsiz bir rüyadaymışım hissi verdi. Ben de öyle hissettim davayı okurken ve yarım bıraktım. Çünkü gerekli hukuki terimlere sahip olmadığımı ya da süreçlere sahip olmadığımı düşündüğüm için anlamıyormuşum gibi hissettim. O yüzden yarım bıraktım. Colleen Hoover'ın Bizimle Başladı, Bizimle Bitti kitabına 10 sayfa dayanabildim. Colleen Hoover çok fazla yazılmış herhangi bir kitabı. Genel olarak çok problematik bir yazar kendisi. Hani şiddet güzellemelerinden tutun saçma sapan olaylara falan karıştı ismi. O yüzden evet, Bizimle Başladı, Bizimle Bitti kitabını ben ilk okuduğumda beğenmiştim ama yine üstüne düşündükçe hayattan soğuduğum bir başka kitap. Duygusuz, iğrenç bir kitaptı. Sanki dark romance için yazılmış, felaket bence. Burada iki farklı yorum bunlar. Evet, bence de iğrenç bir kitaptı. Yani dark romance'i ben romance kategorisine almıyorum ve kitaplarda görmek de hoşuma gitmiyor. O yüzden duygusuz benim için iğrenç bir kitaptı. Ateşpare. Her yönüyle sevimsiz, cahilce, kötü yazımlı ve birbirinden alakasız saçma olaylar silsilesi var. Arkasından bir başkası yine Ateşpare demiş. Bunlar yan yanaydı. Kadın karakteri yüceltmek isterken erkek karakterin gölgede kaldığı, kadın karakterin ben katilim, ben vahşiyim ayakları çekip, burası biraz spoiler olabilir. Eğer okumadıysanız, okumayı düşünüyorsanız şuraya atlayabilirsiniz.
Serinin sonlarına doğru, kadın karakterin serinin sonlarına doğru hamile kalması olayı saçma geliyor. Ben bu kitabı okumadım. Ama bu kitaba dair, bu seriye dair gördüğüm her içerik, her reels, her short o kadar alakasız ki insan şey oluyor. Ben aynı kitaptan mı bahsediyoruz? Yere yakın yıldızları uzak, üzücü değildi, sonu başından beri belliydi, <laughs> okumasak olurdu. Gölge ve Kemik. Gölge ve Kemik eleştirileri de çok vardı ve yine hepsi Alina yüzündendi. Alina da aynı şekilde çok tuhaf bir ana karakter. Biraz ana karakter mallığı var üstünde gerçekten. Hani ama kişiliği yok diyemem Alina'ya. Kişiliği var, biraz salak sadece. Bu konu hakkında ne düşünmem gerektiğinden emin değilim. Biraz üstüne düşünmem lazım. Ateşpare, güçlü kadın olmayı küfür ve sigarayla bağdaştırdığı için. Duygusuz, normalde smut severim ama bu kitap sadece smut ya doğru düzgün olay örgüsü yok. Bir sonraki kitap yine çok sık yazılan bir kitap, Adeline'ın Peşinde. Gerçekten yazar sanki kendi tuhaf hastalıklı fantezilerini kitaba uyarlamış gibi. Asla normalleştirilmemesi gereken şeyler hem yazar hem de fanları tarafından o kadar romantize edilmiş ki mide bulandırıcı ve travmatize edici cidden. Ben bu kitabı okumadım ama bu kitaba dair çok fazla sahneyi gördüm. Çok fazla sahneyi arkadaşlarımdan da duydum. Rezalet ötesi. Okumayın. Çok tetiklenirsiniz. Hani no. Yani yaşınız küçükse falan da demiyorum. Direkt okumayın bence. Gerek yok. Bu kadar dark romance adı altında saçma sapan sahneleri yazan bir kitabı okuyacağınıza gerçekten zamanınızı ve paranızı çok daha başka, çok daha kaliteli kitaplara yönlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Normal insanlar çünkü ilişkiye girmek ve aptalca davranmak dışında hiçbir şey yapmıyorlar. Alnıma assam keşke bunu. Gerçekten evet, ben de nefret ediyorum normal insanlardan ve o kadar doğru bir saptama ki bu. O kadar doğru doğru bir gözlem ki. Bir başka kitaba geçiyorum. Bu kitap yine çok yazılmıştı ama sebep olarak verilen şey hiç de düşündüğünüz gibi bir şey değil. Kitap Beyaz Leke. Nefret etme sebebi olarak da kitlesi gösterilmiş hep. Bir kitaptan nefret etmek için bence kitlesinin toksik olması ya da olmaması, artık bilmiyorum nasıl olduğunu, yeterli bir sebep değil bence. Bence çünkü kitap ve okurları iki ayrı kulvar, iki ayrı şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Bilmiyorum. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı, bu da çok yazılmıştı. Kitap boyunca güçlü Kitana karakterinin ağlamasını okuyoruz. No 26, ısınacak bir yanı yok kitabın. Nereden baksam elimde kalıyor ve çok abartılıyor. Ben bunu da okumadım. Konusunu bile bilmiyorum. Maça Kızı 8, şiddet şiddet şiddet. Kan Mevsimi. Kitapta neyin ne olduğu belli değil, kimin anlattığı bile belli değil. Şimdi bunu okudum ve buna güzel bir eleştirim var. Kan Mevsimi aynı bedeni paylaşan ikiz kız kardeşlerin anlatıldığı bölümlerden oluşuyor bazen. Ve kimin neyi anlattığını ya da anlatan kişinin kim olduğunu anlamamanızın sebebi karakterlerin kendilerinin de çok anlamamış olması. Karakterlerin kafası karışık olduğu için sizin de kafanız karışıyor. Ben ona çok başarılı bir anlatım bulmuştum. Çok farklıydı. Arkadaşlar şimdi benim yazmayla alakalı şöyle bir inancım var. Okuru aptal yerine koyarak yazmak bana çok mide bulandırıcı geliyor. Okur sanki 5 yaşında çocukmuş ona masal anlatıyormuşsunuz gibi yazmanız gerekmiyor kesinlikle. Bir hikaye nasıl anlatılması gerekiyorsa o şekilde anlatılmalı ve okur onu okuduğunda sevip sevmediğine karar vermeli ya da o kitap, o eser kendi okuyucu kitlesini o şekilde bulmalı. Ama ben genel olarak şunu görüyorum. Bazı kitaplarda over-explaining dediğimiz aşırı aşırı açıklamaya gidiş var ki okur anlasın diye. No. Okur bir şeyleri anlamak istiyorsa kitaba dair fikir geliştirmeli ve üzerine düşünmelidir bence. Yani her şeyi okura hazır bir şekilde bir hap gibi vermek, al bunu yut diye hiç hoş değil. Okurken üzerine düşündüğünüzde bir sonuca varabiliyorsanız harika. Devam. Beyaz Leke. Bence hikayedeki karakterler biraz daha olgun olmalılardı ve hikayede dram aksiyonun önüne geçmiş. Bu da hikayeyi sıkıcı ve bir noktada okunmaz hale getiriyor. Güzel bir eleştiri ama okumadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Uğultulu Tepeler, tüm karakterlere salak mısın Cemile demekten yıldım. Uğultulu Tepeler'i çok severim. Ve karakterlerin hepsinin aşırı toksik olması o kitabın en önemli özelliklerinden birisi bence. Yani o kitap nasıl bir kitap biliyor musunuz? Karakterlerin hiçbirini sevmiyorsunuz. İnanılmaz tuhaf insanlar ve yaşadıkları ortam, yaşadıkları dönem, aile ilişkileri, bunların hepsi göz önüne alındığında gayet normal gelmişti bana, bilmiyorum. Lordlar ve Varisler çünkü türünün tek örneğiymiş ve kusursuz bir esermiş gibi lanse edilmesine uyuz oluyorum denmiş son olarak. Şimdi şöyle bakıldığında en çok nefret ettiğiniz kitaplar listesinde en çok adı geçen kitap Ateşpare. Ondan sonra belli bir sırası olmadan en çok yazılmış isimler Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Maça Kızı 8, Karantina, Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Genel olarak böyle Schopenhauer'ın kitaplarından yazanlar da olmuş. Görüşleri uymadığı için saygı duyuyorum. Ama en çok isimleri yazan bu kitaplardı. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Benim en sevmediğim kitap, en nefret ettiğim, hani böyle insan olsa da boğsam dediğim kitaplardan birisi Normal İnsanlar gerçekten. Yere Yakın Yıldızlara Uzak hiç güzel gelmedi bana. Sizin en sevmediğiniz, en nefret ettiğiniz kitapları duymayı çok isterim. Bu kitaplara dair, az önce konuştuğumuz kitaplara dair görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Onları da yazarsanız sevinirim. Kitap okurken kitap eleştirin arkadaşlar. İçsel bir şekilde eleştirin. Ben bu karakteri niye okuyorum? Karakterlerden herhangi biri kitapta sırf okuyucuya hitap etsin diye yazılmış mı? Bu bir kusurdur çünkü. Karakterlerin hepsinin hikayede bir yeri olması gerekli. Hikayede olabilmeleri için. Ya da mesela belli sahneler. Hepsinin kritik bir önemi olması lazım ki o kitap akıcı olsun. Kitap akıcı olabilir ama bu her akıcı kitabın iyi olduğu anlamına gelmez. Her iyi kitap da akıcı olmayabilir. Lütfen kitap okurken sorgulayarak okuyalım. Bilinçli okuyucu olmak bence şu an özellikle 2024 Türkiye'sinde inanılmaz önemli bir şey. Daha fazla uzatmayayım. <laughs> Kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad'de kurgum Gümüş Yürek'i yayınlıyorum. Çıkmadan önce ücretsiz bir şekilde okumak isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için, ödevlerinizi yapın, kitaplarınızı okuyun ve bir sonraki videoda görüşelim.